Arkadaşlar, bugün 7 Mayıs Perşembe günlerden. Nasılsınız? Herkes iyi mi? Bugün sizlere Adana usulü rahmetli kayınvalidemden öğrendiğim İmam Bayıldı yapacağım. Patlıcan İmam Bayıldı. 1 kilo patlıcanımı kızarttım. Gördüğünüz gibi ortadan kesip onları oraya hazırladım. Daha sonra 2 tane orta boy soğanım, bir kapya biberim, yeşil biberim, bir kase domates konservem, yine büyük bir kase, yarım kase ıslanmış sıcak suda bekletilmiş yeşil mercimeğim, büyük bir kasede haşlanmış nohutum var ve salçam var. Bu yemeği pişirirken kesinlikle yağ kullanmayacağım. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Kızarttım tencereye patlıcanları. Ben bu yemeği pişirirken kesinlikle yağ kullanmıyorum. Sadece patlıcanlarımı yağda kızartıyorum. Soğanlarımı atıyorum. Ocağımın altını yaktım. Buna biraz gördüğünüz gibi bir fincan kadar su koyuyorum. Tuzunu atıyorum. Patlıcanlar çok tuz çektiği, yağ çektiği için gerek kalmıyor bir daha yağ koymaya. O yüzden ben sadece kızarttığım yağ, başka yağ kullanmıyorum. Soğanlarımı koyuyorum. Biraz bunları böyle yumuşatacağım. Evet, soğanımızı 5 dakika kadar o koyduğum suyla beraber kavurdum. Biberlerimi koyuyorum şimdi. Evet. Bunları da şöyle bir iki döndürüyorum. Evet, soğanımız, biberlerimiz 5 dakika kadar onu kavurdum. Suyunu çekti. O sası kokusu gitti. Şimdi salçamızı koyacağız. Salçamızı şöyle biraz karıştırıyoruz. Çünkü içinde yağ olmadığı için biraz zor şey yapıyor. Sosumuzu koyduk. Domates sosumuzu. Sadece 2 dakika kaynaması yeterli bunun. Domates sosumuzu koyduktan sonra 5 dakika kadar daha pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra mercimeklerimizi, ıslanmış yeşil mercimeklerimizi koyuyorum. Nohutumu koydum. Haşlanmış. Bunları bir güzelce karıştırıyorum.
Evet, bu da kaynadı. Bir dakika, fazla değil. Kapatıyorum altını. Hazırladığım sosumu buraya alıyorum. Şimdi patlıcanlarımı şey yapacağım. Altına direkt şöyle yerleştireceğim. Şöyle yan yana gelecek şekilde bunları dizeceğim. Kızarmış patlıcanlarımı gördüğünüz gibi sosu yaptığım tencereye dizdim. Üzerine yaptığımız sosumuzu, ay böyle bile yenir bu. İnanın o kadar güzel oldu. Döküyoruz. Şöyle üzerine yerleştiriyoruz. Evet, böylece yemeğimizi tamamlamış olduk. Yemeğimizin ağzını kapatıp kısık ateşte bir 20-25 dakika pişmesi yeterli gelecek sanırım. Yemeğimiz pişmiş mi bakıyorum. Evet, hafif bir suyu var. Gördüğünüz gibi hiç yağ koymadık ama tamamen yağ. Şimdi bunu servis tabağıma alacağız. Evet, yemeğimiz pişti. Yanında sade pirinç pilavı. Çünkü içinde nohut ve mercimek olduğu için sade daha güzel oluyor. Yanına da sarımsaklı yoğurt hazırladım. Öyle üzerine güzelce bolca yoğurdumuzu döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.